Teşekkürler sevgili başkanımızın güçlü ve heyecanlı yüreğini hepiniz hissettiniz, öyle tahmin ediyorum. Hizmet eden her insanın yüreği böyle çarpar. Halkıyla buluştuğunda da, vatandaşıyla buluştuğunda da o heyecanını verir. Az önce ifade ettiği hizmetleri Çerkezköy'deki siz kıymetli vatandaşlarımıza sunarken aslında birkaç zorluğu birden yaşayan bir insan. Çerkezköy Türkiye'nin en hızlı büyüyen ilçelerinden bir tanesi. Dolayısıyla nüfusu bu kadar hızlı artan bir ilçenin hizmetini yetiştirmek öyle kolay bir iş değil. Benzer bir durumu ben de kendi ilçe belediye başkanlığım dönemindeki ilçe nüfusuyla birlikte yarışırken yaşadım. Öyle yıl oldu ki 30 bin, 40 bin nüfusumuz arttı. Dolayısıyla sevgili başkanımızın da Çerkezköy'deki pozisyonunu biliyorum. Ben de bu yörenin insanıyım. 35 yıldır bu bölgede hayatım geçiyor ve bu Çerkezköy'e ilk gelişim 1990-91, o günden bugüne geldiği noktada ve eriştiği noktada gerçekten sevgili Vahap Başkanımızın burada vermiş olduğu hizmetleri keyifle takip ediyorum. Özellikle Tekirdağ'da sanayi bölgelerindeki hızlı büyüme, ki Çorlu yine aynı ilçelerimizden bir tanesi, Kapaklı yine aynı ilçelerimizden bir diğeri, oldukça hızlı nüfus artışında hizmet yetiştirdiler. Şimdi sevgili hemşerilerim, bugün kent lokantasının burada açıldığını duyunca vizede yapmış olduğumuz güçlü bir yatırımın açılışından buraya da uğramayı, Vahap Başkanımızın bu açılışına eşlik etmeyi çok önemsedim. Niçin biliyor musunuz? Şimdi iki hizmeti yan yana anlatayım. Bir tanesi Vize'de İstanbul'un suyunu sağlayan iki barajımızın olduğu bölgenin havzasındaki kirli suyun ya da atık suyun ya da evlerimizdeki kanalizasyona akıttığımız suların o suya erişmemesi için, daha temiz suyu İstanbul'a ulaştırabilmemiz için o çevrede başlattığımız altyapı yatırımları. 250 milyon liralık bir yatırımı Vize'de temel atma törenini yine bu bölgenin evladı değerli İSKİ Genel Müdürümüz Şafak Bey'in ekibiyle birlikte Vize Belediye Başkanımızla temelini attık. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdi Bakınız, bu yatırım bir fiziksel bir altyapı yatırımı. Ama bir de kent lokantası doğdu. Nasıl doğdu biliyor musunuz? Bizim 2019 yılındaki o dönem yayınlamış olduğumuz seçim vaatlerimizin kitapçığını alın, bakın, orada kent lokantasını göreceksiniz. 2019 seçimlerinden önce özellikle birkaç noktada insanlarımızın sağlıklı gıdaya erişemediğini, beslenemediğini, gidip bir öğün yemeğini dahi yiyemediğini ta o zaman tespit etmiştik. Ancak göreve geldiğimizin hemen 4-5 ay sonrasında, 6 ay sonrasında hatırlayın pandemi oldu. Ve gerçekten 2-2,5 sene farklı sorunlarla uğraştık, boğuştuk. O sorunları toparlar toparlamaz da ilk kent lokantamızı İstanbul'da açtık. Yani biz 2017'den beri özellikle başlayan ekonomik krizin başta üniversite gençlerini, sonra asgari ücretle çalışan işçi kardeşlerimizi, emekçi kardeşlerimizi ve ne yazık ki son dönemde de kıymetli büyüklerimizi, yani emekli amcalarımızı, ablalarımızı çok yoran bir çerçevede olduğunu gördüğümüz bu noktada şimdi benim kıymetli hemşerilerim gelecek, bir öğün yemeğe parasını verecek ama o para cebini yakmayacak, kendi gururuyla, onuruyla bizim buralarda müşterimiz olacak ama cebini yakmayacak ve kendi parasıyla burada o yediği yemeği, evet ne yazık ki gidip bir başka yemek yerde en az 4 katına, 5 katına yiyemez. Biz bu hizmeti niye veriyoruz? Hem sağlıklı gıdaya erişsin, hem benim başı önde duran, başı eğik duran abimizin, ablamızın ya da genç işçi emekçi kardeşimizin ya da genç üniversiteli kardeşimizin gururla, keyifle gelip yemek yiyeceği yerler olsun diye. Bakın o günden bugüne milyonlarca vatandaşımız İstanbul'da buranın müşterisi oldu ve orada bir öğün yemeğini yiyor. Efendim, kent lokantası niye açmışmış? Kent lokantası şöyleymiş, böyleymiş. Yok efendim, aşevlerinden eskiden ücretsiz yemek varmış da şimdi kent lokantaları üzerinden parayla veriyormuş. Yahu ben bazen bunların akılla aralarındaki mesafenin açıldığını düşünüyorum.
Gerçekten. Öbürünü diyemiyorum dava açarlar diye. Bak neler söylüyorum bak. Tarif yapıyorum çünkü bir şey dersem akılla aralarındaki mesafenin açıldığını düşünüyorum. Akıl onlardan uzakta. Akıl bir türlü yok. Kent lokantasına laf edeceğine memleketin ekonomisini düzelt, ekonomisini. Ekonomisini düzelt. Neymiş efendim? Kent lokantası boşuna açıyormuşuz. Bizim bundan sonraki her seçim gençlerin zaferi olacak ona göre. Gençlerin zaferi olacak bundan sonraki her seçim. Şimdi sevgili hemşehrilerim, kıymetli dostlarım, bakın kent lokantasına laf ediyorlar. Niye? Milletin parasını millete veriyoruz diye. Kreşleri kapatacağız diye bağırıp çağırıyorlar. Niye? Milletin parasını millete veriyoruz diye. Öğrencilere burs veriyoruz. Ona da bağırıp çağırıyorlar. Niye? Milletin parasını millete veriyoruz diye. Anne kart dağıtıyoruz. Milletin parasını millete veriyoruz. Bunlar milletin parasını millete verme şiarını kaybettikleri için bize sataşıyorlar. Bugün yeni bir sataşma modelini çıkarttılar. SGK borçlarına haciz koyuyorlar. SGK borçlarına muhtelif şehirlerimizde haciz koyuyorlar. İstanbul'a da koydular diye haber yaptılar. Henüz erişemedik. Şimdi bakın birkaç sayı vereceğim, rakam vereceğim size. Neymiş efendim? SGK borçlarını ödesin belediyeler. Hani dedi ya bakanına diyor ki, Sayın Bakan diyor, silkele şu belediyeleri, silkele diyor değil mi? Dinlediniz değil mi? Yahu bir cumhurbaşkanı bakanına ne der? Sayın Bakanım, bakın Sayın Bakanım, böyle demez yani. Silkele şu belediyeleri demez. Senin emir kulun değil o bakan, bakan, milletin bakanı. Bakanına ne der bir cumhurbaşkanı? Der ki, yahu şu SGK borçlarını tahsil etmenin bir yöntemini bulun. Sayın Bakan yapılandırır mısınız? Veya tahsilatını şöyle yapar mısınız, böyle yapar. Lafa bakar mısınız? Silkeleyin. Ya burası pehlivan meydanı. Gel bir tane vatandaşımızı sen silkele bakalım. Hadi bakalım. Varsa yüreğin gel silkele.
Burası Pehlivan Er Meydanı, öyle değil mi? Trakya dedim mi Er Meydanı? Gel bir silkele bakalım. Lafa bakar mısın? Belediyeleri silkele. Ya ayıptır, ayıp. Bakın size birkaç rakam vereyim. Belediyelerin, aynen öyle. Belediyelerin 96 milyar lira borcu var. SGK borcu. SGK'nın 2024 gelirleri 3,5 trilyon lira. Yani tüm belediyelerin, bakın CHP'lisi osu busu yok. Tüm belediyelerin SGK'ya olan borcu toplam gelirinin %2,7'si değil. Ya %2,7. 2, 2, 2,5. Yani 2,5 borcu olan bir belediyelerin üstüne peşine çullanıyorsun. Niye? Belediyeleri seçimde kaybettin diye. Yani 420'ye yakın belediye CHP kazandı diye. Bu kafayla gidersen bir dahaki seçimde 850 alacak. 850. 850. Allah akıl versin. Neymiş? Haciz koyacakmış. Bakın biz Belediyeler Birliği olarak dedik ki bunu yapmayın. Gittim ben Maliye Bakanı'na gittim. Sonra yazıyla bildirdim. Bir yapılandırma yapın. Yapılandırma yapın. İnsanlar, belediyeler borçlarını ödeyebilsin. Ya belediye kimin? Milletin. Belediye hizmet yapıyor. Bak başkanım şu anda burada 10 dakikaya onlarca hizmetini sığdırdı. Vatandaş memnun, bir daha seçti, bir daha seçti, bir daha seçti. Yahu bu tarz bir kurumsallara bu şekilde laf olur mu? Böyle silkeleyle veya hesabına haciz koymayla olur mu? Daha kötüsü şu anda öyle abartılacak bir mesele de yok. Ama belli bir medyada bu haberleri yapalım. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin itibarlarını zedeleyelim. Ya bizim itibarımız milletin gönlüne girmiş, girmiş. Ona sen hiçbir şey yapamazsın. Yapamazsın. Bak bu kafayla gidersen diyorum 850 belediye alır bu Cumhuriyet Halk Partisi, 850. Çünkü bizim derdimiz milletin parasını millete vermekle. Ama siz birilerini korumakla hayatınızı geçiriyorsunuz. Gözünüzü Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin kasasına diktiniz. Kaldı ki Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin sayısı 200'lerden 400'lere çıktı. İki kat arttı. Yani CHP'li belediyeler 7-8 ayda mı borç yaptı? Ya biz AK Partili belediyelerin borcunu ödüyoruz. Bir de böyle bir derdimiz var. Allah'ın izniyle Allah'ın izniyle ilk genel seçimde geleceğiz. Sizin yaptığınız borçları da ödeyeceğiz. Sizin yaptığınız borçları da ödeyeceğiz. Ekonomiyi de düzelteceğiz. Onun için ekonomiyi düzeltmekle uğraş. Emeklinin, benim amcamın, teyzemin, abimin, ablamın başını öne eğdirme. Emeklinin maaşını düzelt. Asgari ücreti düzelt. Vatandaşın çoluğunu çocuğunu okutması için cebine para koy. Okullara gidip temizlik yapan, ilkokula gidip beslenme çantasını dolduran, paralarını harcayan, vatandaşı için harcayan belediyelerin kasasına göz dikme. Bakın bizim kasamızın şöyle bir bereketi var. Bizim kasamız milletin vergileriyle bizim kasamıza gelen paralar. Ama bir de bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? Seçimde kendi belediyeleri kazansın diye sadece İstanbul'daki AK Partili belediyelerin 25 tanesinin kasasına tam 1 milyar lira Cumhurbaşkanlığı özel o örtülü ödenek mi diyorlar ona? Örtülü ödenekten para aktarıyorlar. Niye? Seçimi kazansın diye. Peki kimin kasası? Cumhurbaşkanlığının örtülü ödenek kasası. Peki kimin parası? Milletin parası. Peki millet bunu o ödenekten nereye kullanması için veriyor sana? Hayırlı işlere. Sen ne yapıyorsun? AK Partili belediyeler kazansın diye AK Partili belediyelerin kasasına örtülü ödenekten para yolluyorsun. Peki o belediyelerin o dönemde SGK borçları var mıydı? Hem de milyarlarca lira vardı. Onu o dönem kesmiyorsun, bir de örtülü ödenekten parayı AK Partili. Bunların aklı ancak bunu yapar. Bunların aklı milletin parasını bir avuç yandaşa dağıtır Allah'ın izniyle. Biz Vahap Başkanım veya bütün Cumhuriyet Halk Partili başkanlarımıza ne yapacağız? Milletin parasını millete dağıtmaya devam edeceğiz. İşte kent lokantası öyle bir iş. Kent lokantası öyle bir iş. Hayırlı bir iş, hayırlı, ahlaklı bir iş. Ne zamana kadar? Milletimizi zenginleştirene kadar. Milletimizi zenginleştirdikten sonra bu mekanlar başka hayırlı işler yapacak. Bize yoksulluk yakışmıyor benim hemşerilerim. Bu cennet vatanın evlatlarına yoksulluk yakışmıyor.
Bu cennet vatanın kızlarına, oğullarına yoksulluk yakışmıyor. Gençlerine, emeklilerine, emekçilerine yoksulluk yakışmıyor. Bizi yoksullaştıran bu zihniyet, yarın öbür gün belediyenin kasasına göz diken bu zihniyet, yarın öbür gün sizin cebinize de göz diker. Onun için Allah bunların gazabından milletimizi korusun. Nokta. Allah bunlara akıl versin, duamı gene edeyim. Yaramıyor ama gene edeyim. Hepinize teşekkür ederim. Vahap Başkanımızı bu açılışında yalnız bırakmadınız. Hizmeti geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Burada bulunan Genel Başkan Yardımcımız, parti meclis üyelerimiz, milletvekillerimiz, bütün belediye başkanlarımız, muhtarlarımız, her birine teşekkür ederim. Çerkezköy'deki bütün hemşehrilerimi kucaklıyorum. Allah yardımcımız olsun, yolumuz açık olsun. Başarılar diliyorum, çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum. Gençlerimizi yanaklarından öpüyorum. Bütün dostlarımı sevgiyle kucaklıyorum. Türkiye gönüllerinde selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a ısmarladık. Sağ olun, var olun. Bir kepçe koyuyoruz değil mi? Tamam. Evet. Evet. Pilavın da burada.
Buyurun.
Başkan tatlı güzelmiş ha.
Hayrabolu'dan severim.
Hayrabolu'dan ha, tamam.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.